İyi tatiller. Ellerinizi sallayın. Ana sınıfı bitirmişsiniz. Tebrik ediyorum. Nasıl geçti? Çok güzel değil mi? Kitap okuyun. Ee, bazı hani hatırlamak istediğiniz dersler vardır. Onlara böyle kitaplardan göz atın. Ortaokula daha hazır şekilde gelin. Ama daha çok dinlenin, oldu mu? Oynayın, eğlenin. Dersi ve kitap, kitap okusanız yeterli aslında. Herkes bir, bir, bir veya iki tane kitap bitirsin.
Abdullah Zengin. Hasan Göksu.
Bir alkışlayalım mı Ecrin'i? Nereden geldin? İskenderun'dan maşallah ya. Ama güzel bir karne de almışsın. Geçmiş olsun. Sana da olan Cemil miydi senin adın? Tamam, sana vereyim bunu, olur mu? Eve götürürsün.
Heyecanlı mısınız? Karne mi alacaksınız? Oo, hak ettiniz bence. Çok çalıştınız sene boyunca, okudunuz, yoruldunuz. Şimdi ne yapacağız? Size karne vereceğiz. Karneden sonra ne yapacaksınız? Tatil yapacaksınız. Tatilde bol bol ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz. Bol bol ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz ya.
Karnemi aldığım için çok mutluyum. Tatil olduğu için çok sevindim. Karnelerimizi aldık, çok mutluyuz.
İyi tatiller diliyorum. Tabii yorucu bir sene geçirdiniz. Artık tekrardan tatili hak ettiniz. Ve inşallah önümüzdeki yıl için de daha enerjik olmanız için bu tatili iyi değerlendirin. Ee, kitap okumayı asla unutmayın. Bu bizim için çok önemli, sizler için önemli. Hatta buraya gelin, okulunuzdan kitabı olmayanlar varsa öğretmenleriniz, müdürünüz size kitap temin etsin. Kütüphanemiz de var. Kütüphaneyi de kullanabilirsiniz.
Kitap okumaktan vazgeçmiyoruz. Anlaştık mı? Aferin size. Hepinize iyi tatiller diliyorum.
Tatlıdır ama serttir. Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır ama serttir.